Audio Jungle.
Tek taraflı ve gür bir sesle yapıyoruz. Atatürk ve Türk sporu adına.
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Herkese iyi eğlenceler. Hocam, öncelikle sizin ve değerli kardeşlerimin e, Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Böyle bir önemli organizasyonda sizleri aramızda görmek bizi çok mutlu etti. Umarız bundaki sonraki maçlarda da hep aramızda olursunuz. Amacımız bizim sadece spor yapmak. Size de arkadaşlarımız burada yardımcı olacak. Çok güzel bir maç olacağını umuyoruz. Öncelikle ben izninizle önce Ayşe Hanım'ı ben tanıtayım. Ayşe Hanım bizim federasyonumuzun çok değerli e, denetleme kurulu başkanlarından bir tanesi. Öncelikle biz büyüğümüz olarak ona bir çiçek takdim edeceğiz. Sonra sizlere vereceğiz izninizle. Tamam mı?
Başkanım, başkanım. Şurada alabilir miyiz rica etsem? Evet, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla.
Nice yıllara inşallah.
Evet. Size tam göreyim şöyle. Evet. Tamam. Evet Ayşe Hanım, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü
Evet değerli arkadaşlar, orta hakemimiz Damla Hanım değil mi?
nedeniyle
Siz de şöyle alalım önümüze.
çiçeği aldı.
Tebrik ederiz. Böyle tamam, buyurun.
Evet, Ege Masterler Futbol Federasyonu Haldun Dokel Başkanı Haldun Dokel
Evet kaptanlar. Kaptanım.
hakemlere de
Ahmet. Değerli kardeşlerimize de kaptanlarımıza.
hediyelerini takdim ediyorlar. Başkanlardan sonra kaptanlar, iki takımın kaptanı Ege Üniversitesi bin dokuz yüz on iki Çarşı Masterlerin baş kaptanları hediyelerini verdi.
Gel. Ahmet abi.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bir dakika.
Tamam tamam tamam.
Bir dakika.
Dur bir dakika. Ayşe Ayşe dur Ayşe. Gel. Ha bir de şu şunu da al.
Ayşe Hanım.
Tamam Ayşe Hanım. Tebrik ederim.
Hep beraber hocam.
Tamam mı Yüksel?
Bekle.
Evet, güzel bir an. Ege Masterler Futbol Federasyonu sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle orta hakemler, bayanlar maçı yönetecekler.
İyi eğlenceler. İyi eğlenceler. İyi eğlenceler arkadaşlar. İyi eğlenceler. İyi eğlenceler. İyi eğlenceler. Vallahi son haftaya girdik işte.
O son haftaya girdik. Evet, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bu böyle değerli bir günde bize görev verdikleri için başkanımıza ve e, İl Hakem Kurulumuza teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Başarılar dileriz.
Teşekkür ediyoruz.
İyi eğlenceler, başarılar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, iki takım kaptanı da birbirine başarılar diledi. Mehmet Zengin, Can Dumlupınar beraberce. Evet, başlama vuruşu Ayşe Bakış yapacak. Ege Üniversitesi takımı aynı zamanda Ege Masterler Futbol Federasyonu Denetleme Kurulu üyesi Ayşe Bakış. Evet, başlama vuruşu Ayşe Bakış'tan geldi.